Evet arkadaşlar, takım bilgisi Açkan Teknesi'nden. Herkese selamlar. Şu uzun ayak takımı. Abi gözüküyor değil mi?
Gözüküyor. Biraz geri git abi.
Kurşun ayağı. Bu takım şöyle 1,5 kulaç. Şu anda işte eçinokok lüfer karışık geliyor. Yani sarkanat lüfer. Takımımız da bu. 3-0 iğne.
Evet.
Yem takılışını da göstereyim. Arkadaşlar soruyor. Yem takılışı şu sardalyamız. Sardalyanın kuyruğunu böyle tam o şey yerinden 3 santim 4 santim yukarısından yumuşak yerine takıyor. Gaga iğnesi alt çenenin sinden üst burnun tam ortasından çıkacak. Üst burnun tam ortasından. Ve ondan sonra onun boşluğunu, gezelini şeyleri alıyor. Şu. Biraz bol olacak. Yani çok sıkarsanız döner aşağıda takım. Balık döner, balık vurmaz o zaman. Bu. Sardalyanın takışı.
Eline sağlık reis.
Çanakkale'den selamlar herkese. Görüşmek üzere.